Şey yapmadı da. Bir öyle çekin, ondan sonra sorarız. Çekin böyle. Tamam, teşekkürler.
Bugün tarihe geçecek bir anı sizlerle birlikte yaşıyoruz. İlklerin ve enlerin kulübü olarak yine bir ilke imza atıyor. Galatasaray Para'yı Galatasaraylılarla buluşturuyoruz. Galatasaray Para ile dünyada ilk defa bir spor kulübü böyle büyük bir projeye imza atıyor. Bu projeyle taraftarlarımızla olan bağımızı güçlendirirken kulübümüzün yenilikçi vizyonunu dijital dünyaya taşımanın adımını da atıyoruz.
Galatasaray Para ile dünyada bir ilki gerçekleştirmekle kalmayacağız. Galatasaray'ımızın finansal gelişimine de büyük katkı sağlayacağız. Galatasaray Para büyümeye ve gelişmeye devam ettikçe kulübümüze olan finansal faydası da her geçen gün artacaktır. Burada yarattığımız finansal değer sportif başarılarımız için de çok önemli bir kaynak oluşturacaktır. Tüm bankacılık ürün ve hizmetlerinin Galatasaray'ımıza özel olarak sunulduğu bir platform ile taraftarlarımız sarı kırmızılı olmanın ayrıcalığını yaşarken bankacılık işlemlerinde de güvenle gerçekleştireceklerdir. Galatasaray'ın daha güçlü bir geleceğe doğru ilerlemesi için bu projelere verilen destek çok önemli. Ben Galatasaray'a gönül vermiş herkesi Galatasaray Para ile bu dijital dönüşümde yer almaya ve Galatasaray'ın yanında olmaya davet ediyorum. Galatasaray Para dijital bankacılık uygulamamız ve içerisinde sunulan tüm ürün ve hizmetler Galatasaray ailemize özel olarak Q N B tarafından geliştirildi. Camiamıza böyle bir değer yaratmamızda bize ilk günden itibaren destek veren iş ortağımız Q N B'ye, çalışanlarına, Galatasaray'ın çalışanlarına, profesyonellerine teşekkürlerimi gönderiyorum. Değerli Galatasaraylılar, şimdi de Q N B Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı sevgili dostum Sayın Ömer Aras'ı buraya davet ediyorum. Konuşmasını yapmak için.
Sevgili başkanım, çok teşekkürler bu davetiniz için. Ee, değerli Galatasaraylılar, bugün dünyada ve Türkiye'de bir ilk olan bir spor kulübüne ait bankacılık finans uygulamasının, yani Galatasaray Para'nın lansmanı için bir araya geldik. Bunu kutluyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum ve hayırlı olsun diyorum. Bu çok önemli bir filmin sonundaki cümle, Galatasaray Para'yı en iyi anlatan cümle, bu projeyi gayet güzel özetliyor. Galatasaray Para, dijital bankacılık Ba- ba- dijital bankacılığın Galatasaray'da olduğunu gösteriyor. Bu çağı yakalamış, bu vizyon bize bir buçuk sene evvel Galatasaray yönetimi tarafından geldi. Böyle bir projemiz var, bize destek olur musunuz dediler. Biz de bunu değerlendirdik ve memnuniyetle ve büyük bir heyecanla bu projeye destek olmak kararı aldık. Ve bugün burada bir ilki gerçekleştiriyoruz. Bunun çok hayırlı olmasını diliyorum. Galatasaraylılar ne kadar bu platformu kullanırsa Galatasaray'a da o kadar güç katacaklar. O güç, o güç demek yeni transferler demek. Başkan buradan Osimhen diyor. Osimhen demek. Dolayısıyla bütün müşte-, e, Galatasaray camiasından bu platformu kullanmalarını e, söyledim, daha ne diyeceğim başkanım?
Osimhen'le ilgili bir şey söyle.
<laughs> Bu platformun kullanılması çok önemli. Böyle bir e, projeyi gerçekleştiren, bu vizyonu e, ortaya koyan başkanımız, e, başkanımız başta olmak üzere bütün Galatasaray Yönetim Kurulu'na ve ekibe çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bizim bankamızda da bu işe gönülden sahip çıkan ve çalışan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Böyle bir ilki gerçekleştirmenin gururunu yaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ve tabii ki Okan Hocam bir şey söylemek ister miydiniz? Biz <laughs>
Tamam.
Ben böyle, tamam.
Bence yine ilklerin takımı e, Galatasaray yine bir ilke imza attı. O yüzden bütün Galatasaraylıları uygulamamıza davet ediyoruz. En kısa zamanda Galatasaray'a destek e, çok önemli. Hem benim için, hem oyuncularım için, hem takımımız için, hem camiamız için, hem de Galatasaray'ın geleceği için bu çok önemli. O yüzden gerekli ilgiyi en kısa zamanda bekliyoruz. Tekrar herkesi ilklerin takımı Galatasaray'ın e, yine bir ilke imza attığı organizasyona, uygulamaya herkesi bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Ee, tek <laughs> Oo. Ee, biraz şuraya sıkal- sıkışalım mı hocam?
Tarihi gün bugün ya.
Evet, evet.
Burası mı?
Mauro, you want to say something? <laughs> Kaan, Yunus. Yunus sen çok iyisin, bir şeyler söylemelisin lütfen.
Hayırlı olsun diyeyim ben fazla.
<laughs>
Hayırlı olsun herkes.
Ben de kadın futbol takımının kaptanı olarak kulübümüzün adına hayırlı olmasını diliyorum.
Basketbol kadın takımı olarak e, hayırlı olsun diyorum hepimize.
Ben de basketbol takımı kaptanı olarak hepimize hayırlı olsun diyorum.
Bir de voleybola, voleybola tabii ki. İlkin, lütfen.
Kaptanı olarak demek zorunda hissediyorum.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ben de voleybol takım kaptanı olarak e, hayırlı olsun diyorum.
Bravo, bravo.
Evet, biz sahneden ayrılıyoruz artık. Tüm sporcularımıza çok teşekkür ediyoruz. Siz kıymetli konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ancak gece bitmeyecek. Müzikli, keyifli bir gece olmaya devam edecek. İyi eğlenceler diliyorum sizlere. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Ben de. Şebek, senle alay.